Beyin özürlü.
Tabii bir şey diyeceğim. Force Access lan bu isim değiştirme NPC'sinden değiştirsene, olmuyor mu?
Hayır.
Tamam.
Git karakterini değiştir. Git seherbaza mı geçiyorsun? Neye geçiyorsan geç. Ben kendi nickimi exe yapacağım. Ondan sonra ne
Ne? Tanıt bana kendini.
Night Project efendim.
Güzelce tanıt bana kendini. Hı.
Ah, tanıttım efendim.
Şimdi Knight. Neden buradasın? İlk başta
Efendim at tezeyi aramaya girdim.
At tezeyi aramaya girdim.
Evet.
Neden lazım?
Şimdi efendim beni okulda sevmeyen en az 40 tane kız var, tamam mı?
Özet geç.
Tamam, bu kızlar kendini güzel zannediyorlar. O yüzden sürekli böyle ciltlerine maske falan yapıyor.
Ya bu. Kendimi buradan duvardan duvara vurasım geliyor.
Hirozaki miydi lan böyle?
Sakin ol, sakin.
Ne dükkanı burası?
Ekmek fırını efendim. Neye benziyor?
Oradan iki simit iki ekmek uzat.
Efendim biraz gergin de kusura bakmayın.
Çocuğum sen kaç yaşındasın?
Ya sevgilimle yemek yiyeceğim. Otur hayatım, tamam. Bakar mısın? Sevgilimle bana bir yemek verir misin? Hayatım ne yiyorsun sen? Sushi var mı? Sushi istiyor.
Sushi mi?
Hayatım Sushi'nin yanında ne yersin?
Winter.
Sushi ne ya?
Winter çık.
Sushi'nin yanına ne yersin sevgilim?
Nereye çıkayım?
İçin özür diledik, hatta yanlış anlama dedik. Gel bize yemek yemek istiyorsan gel dedik.
Efendim? Yok abi sorun.
Hayır bak yani yaptıklarından dolayı şu an için demiyorum. Yani rahatsız pek şey yapmasan güzel olur.
Tamam efendim, siz de guardlığa devam edin. Hadi gidelim.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Oha. Sen nesin be?
Müthiş ya.
Hadi bu gazla şimdi.
Alkışlıyorum.
Ormana, ormana, ormana. Tamam, alın, al.
Maşallah, maşallah.
Birisinin sevgilisi varsa ve o kişi onu seviyorsa
Evet.
yakışır mı bu sana?
Ama efendim ben de seviyorsam.
O zaman kalbine gömeceksin. Bu kadar basit.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Biraz uzakta durun.
Bence
Evet arkadaşlar, ben size söylemiştim.